Allah Allah. Niye kapalı ki bu dükkan? Bugünlük sizi Yasemin Şef'in antik kafesinde ağırlamak isteriz. Nereye gitti şimdi bunlar? Perdeler de kapalı.
Vahit ne yaptı? İş bulabildi mi?
Nerede? Hala bulamadım.
Kirayı ne yaptınız?
2 aydır ödeyemedik. Dün de ev sahibi geldi. Bir sürü laf söyledi gitti.
Vicdan yok anam bu insanlarda. Allah kolaylık versin, zor.
Pardon. Celal Beylerin dükkanı kapalı da kötü bir şey yoktur inşallah.
Neden arıyorsunuz?
Ya tanıdığım olur kendileri. Şöyle bir hal hatır sormak istemiştim ama.
Onlar bugün ailece pikniğe gittiler. Akşama dönerler.
Ha, peki teşekkür ederim.
Rica ederim. Hadi komşum, iyi günler.
İyi günler.
Noter onayları alınmış mıydı? Ha, demek bu konuda bir girişimde bulunulmadı. Güzel. Peki avukat beyciğim, hukuk büronuz Gülriz Avcı'yı ne kadar oyalarsa beni o kadar memnun etmiş olursunuz. Teşekkür ederim. Sen bu cesareti kimden alıyorsun Gülriz? Bu sadece Ateş'in meselesi değil. Geçmişi sorguluyor. Canımı yakmak için hisse senetlerini öne sürüyor. Gülriz bunları akıl edemez. Bunun ardında başka biri var. Yoksa o adam mı? Ercan!
Gülriz'in attığı her adımdan haberdar olmak istiyorum. Sen mi yaparsın, peşine adam mı takarsın? Aldığı nefesten bile haberim olacak.
Emredersiniz efendim. Engellememiz gereken biri var mı?
Yok yok, o kadar abartmayalım. Üçüncü göz olun yeter. Ana oğul bir araya gelseniz bile bir Asaf Avcı etmezsiniz. O küçücük aklınızla beni alt edeceğinizi sanıyorsunuz öyle mi? Şaşarım aklınıza.
Pardon, bizim iki çay vardı ama.
İki çay. Hemen hemen getiriyorum.
Biz de hesabı rica etmiştik.
Hesap tabii efendim.
Ha, kolay gelsin Emin Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ben Ateş'e bakmıştım ama.
Aa, onlar Yasemin'le çıktılar.
Nereye?
Bilmem. Yani nereye gidiyorsunuz diye darlayacak bir adam değilim ben.
Bizim hesap vardı.
Tabii. Buyurun. Hesap getiriyorum.
Biz geçelim şöyle o zaman. Ben Ateş'i arayayım bir.
Buyurun efendim. Hesap.
Ulaşılamıyor.
Bu hisse hakları meselesinde Ateş Bey'in de imzası lazım Gülriz Hanım. Yani bu yaptığınız çok büyük bir değişiklik. Hakikaten bunu yapmak istediğinizden emin misiniz?
Hayatımda hiç bu kadar emin olmamıştım. Neyse o zaman biz kalkalım. Ateş'e sonra bilgisini veririz, imzasını da alırız yani.
Siz bilirsiniz.
Vaktiniz var mı acaba? Çok başım kalabalık, yardım etseniz.
Maalesef. Bugün daha önemli işlerim var, kusura bakmayın.
İyi günler.
Selam. Şuayb. Şuayb. Şuayb yok ama çok sipariş var. İki tane çay var, iki tane kahve var, sade orta, yok orta, büyülü kek. Bana yardım et Muhsin. Hayırlısıyla olur. Hayırlısıyla olur. Hadi, hadi geç yardım et.
Şenay Hanım, size yardım edemem. Kiralık ev yok şu anda.
Sizden artık kiralık daire bakmıyorum Muhsin Bey. Rahat olun.
Öyle mi?
Evet, kahve istiyorum. Sade olsun.
Sade.
Teşekkürler. Muhsin Bey, siz ne kadar zamandır buralısınız?
Oo, çok eski. Buralar elma bahçesiydi. O günden beri.
Hı. Hangi ev kime ait bilirsiniz o zaman.
Tabii.
Mesela şu arka sokaktaki kırmızı bina.
Tamer Beylerin apartmanı. Üçüncü kat daire 3. Bir ay sonra bebekleri olacak.
Oo. Peki, mantıcının yanındaki bina?
Nazif Beylerin evi. Kiracıları da İhsan Bey.
Vallahi bravo Muhsin Bey. Nüfus müdürlüğü gibi adamsınız. Çok zekisiniz.
Öyleyimdir.
Aa, ne? Ay Selma abla.
Aa.
Hayrola nereye böyle?
Sorma Perihancığım. Dilim de varmıyor söylemeye ama kirayı ödeyemeyince.
Allah Allah ya. Ya kaç yıldır komşuyuz şurada, keşke bize bir şey söyleseydin. Belki bir yardımımız dokunurdu.
Evet.
Bak istersen ev sahibiyle biz konuşalım ha. Ne dersin? Belki bir anlayış gösterir ya.
Göstermiyor Perihancığım, göstermiyor. Kaç defa anlayış gösterdim dedi. E biz de bu laf üstüne daha fazla mahcup olmamak için.
Tüh tüh. Neyse hayırlısı artık.
Aa, ne oluyor?
Selma teyzenler taşınıyor.
E Filizler?
Onlar önden gitti.
Ay keşke bir güle güle deseydik.
Yine görüşürüz inşallah Süheyla'cığım. Hadi kalın sağlıcakla.
Ama hiç böyle oldu mu şimdi ya? Tüh tüh.
Bütün çocukluğumuz bu evde geçmişti. Ay herkes gidiyor teker teker.
Ya gerçek aşksan?